Selam Vogue, ben İzem, Blondie Chef. Bugün sizlerle harika bir pazar kahvaltısı için Monte Cristo hazırlayacağız. Neden Monte Cristo'yu seçtim? Çünkü bütün gün yoruluyoruz, hafta içi çok çalışıyoruz ve küçücük bir ara verebilmek için harika bir seçenek. Bugün burada Monte Cristo'yu hazırlarken Gouda peyniri kullanacağız. Roast beef'imiz var, karabiberli yine etimiz var. Bunları hazırlayacağız. Bakalım beğenecek misiniz? Bu bir sıcak sandviç. Dolayısıyla ben bunun için 3 tane tost ekmeği kullanacağım. Bunun içerisine öncelikli olarak hardal kullanacağım sürmek için ve mayonez kullanacağım. Bu bir Amerikan tostu. Fransız tostundan ayıran en güzel özelliklerden bir tanesi sıcak. Diğer tostlar gibi yine sıcak ama içerisine yumurta sarısı koyacağız. Burada trüflü mayonezim var ve biraz hardal koyuyorum. Acı hardal sevenler için özellikle çok güzel oluyor tadı. Trüflü mayonezimiz ve hardalımızı karıştırdık ve ekmeğimizin her yerine süreceğiz burada eşit bir şekilde. Trüflü mayonezi kullanmanın hem temel amacı aslında tadı çok güzel oluyor gerçekten de, hem çok lezzetli ve hem sabah kahvaltılarına çok yakıştırdığım bir tat. Dediğim gibi bu biraz kalorisi yüksek bir yemek. O yüzden de aslında hafta sonuna bu güzel şeyi saklayabilirsiniz. Ekmeğimizin tümüne yayıyoruz bu şekilde. Aslında Monte Cristo Fransızların Madame Croque ve Madame Monsieur dediği bir sandviç türünden aslında üretiliyor. Madame Croque ile Madame Monsieur, Croque aslında bastırılmak anlamına geliyor. Madame hanımefendi, Monsieur de beyefendi anlamına geliyor. Bastırılmış bir sandviç aslında bunlar. Bunların en temel aralarındaki farklardan bir tanesi Madame Croque'da poşa yumurta kullanılıyor olması. Madame Monsieur'de üzerine kaşar peyniri eritilerek yapılıyor olması ve ikisinde de aslında fırında kullanılıyor. Monte Cristo'da ise aslında tamamen tavada tereyağı ile yapıyoruz burada. Ve çok çok lezzetli oluyor gerçekten de. Dediğim gibi kendinizi şımartmak istediğinizde bunu yapabilirsiniz. Ben bunun için Gouda peyniri kullanacağım özellikle ve füme etim var bunun için. Sizler evde kalmış peynirlerinizden de aslında bunu hazırlayabilirsiniz. Evde eğer kalan peynirleriniz olursa bunu hazırlamakta kullanabilirsiniz. Bol kaşar sevenler, bol Gouda sevenler ekmekler için, farklı et kullanmak isteyenler için özellikle burada karabiberli roast beef'imiz var. Onu da öneririm. Çok lezzetli gerçekten. Araya bir tane daha ekmek koyuyorum. Biraz daha doyurucu olsun diye. Çünkü bunu yediğiniz zaman gerçekten de akşama kadar tokluk hissiyatı veriyor size aslına baktığınızda. Tostumuz hazır. Şimdi bunu yumurtaya ve süte bulayacağız. Daha sonra da kızgın bir tereyağında kızartmaya başlayacağız. Eğer siz evde 3-4 kişilik hazırlıyorsanız 2 tane 3 tane yumurtadan fazla kullanabilirsiniz.
Dilerseniz. Büyük bir kaba kırmanızı tavsiye ederim çünkü ekmeğin her yerinin gerçekten de yumurtaya ve süte bulanıyor olması gerekiyor. Ben bunun içine biraz tuz ve karabiber ilave edeceğim. Burada göz kararınca biraz süt ilave edeceğim tekrardan. Sütü çok ilave etmenize gerek yok burada aslında. Yumurta tadını çok bastırsın istemiyoruz çünkü. Yumurta tadını alalım istiyoruz. Şimdi tostumuzu güzel bir şekilde eşit bir derecede hepsini yumurtalı karışımımıza ilave edeceğiz ve bastıracağız bu şekilde. Tostumuz hazır. İyice yumurtalı karışımımıza buladıktan sonra şimdi tavaya alıyoruz tereyağıyla. En önemli püf noktalarından bir tanesi tavamızın kapağını hiç açmayacağız. Önce tereyağımızı güzelce bir eritelim. Güzelce tereyağımız eridi. Hazırladığımız yumurta karışımımızın içerisinden Monte Cristo tostumuzu çıkartıyoruz. Hafifçe süzebilirsiniz. Şu şekilde. Şimdi bu şekilde bir 5-6 dakika kadar pişireceğiz altlı üstlü. Bu pişerken biz de salatamızı yapmaya başlayalım. Monte Cristo'muz tavada pişerken biz de fresh bir salata hazırlayalım. Salatam için 7 kure marul kullanacağım. Biraz avokado kullanacağım. Limon ve zeytinyağıyla tatlandırıyor olacağım. 7 kule marullarını elle aslında doğrayabilirsiniz. Hiçbir bıçak ya da metal bir şey değdirmenize gerek yok. Bunlar çok küçükler çünkü. Bu şekilde aslında tabağınıza ilave edebilirsiniz. Burada bir avokadomuz var. Yarım bir avokado. Tek kişilik bir kahvaltı hazırlamak istiyorsanız bir avokadonun yarısı yeterli olacaktır. Kalan avokadonuzu soğuk suya kapatıp bu şekilde koyarsanız aslında uzun bir süre kullanabilirsiniz. Böylece kararma yapmaz. Üzerine biraz da limon suyu ekleyebilirsiniz burada. Ki ertesi gün kullanabilirsiniz. Avokadomuzu minik parçalar haline kesip daha sonra salatamızın içerisine ilave edebiliriz aslında. Ben salatayı ekşi yemeyi çok seviyorum. Özellikle Monte Cristo'nun yanında da çok güzel gidiyor. Çünkü yanında çilek reçeli kullanacağımız için biraz ekşi tatlı tadı yakalayabilmek için bol limon kullanıyorum aslında. Biraz da içine zeytinyağı ekleyeceğiz. Sizler de aslında benim gibi evde kendi zeytinyağlarınızı bu şekilde hazırlayabilirsiniz. İçerisine beğendiğiniz otlar varsa kekik, nane gibi onlardan ilave edip uzun bir süre kullanabilirsiniz. Ya da sarımsak, çok güzel oluyor sarımsak. Ama salatalarda tavsiye etmiyorum. Biraz sosumuzun içerisine tuz ilave edeceğiz. Ve daha sonra da karıştırmaya başlıyoruz. Tostumuz hazır.
Evet, tostumuz hazır. Monte Cristo'muz. Bunu şimdi ortadan ikiye güzelce böleceğiz. Evet, Monte Cristo'muz hazır. Ortadan ikiye kestik ve tabağımıza alıyoruz. Bol kaşarlı. Yanına reçel koyacağım bunun biraz. Çünkü çok güzel birbirlerini meç ediyorlar. Bunun için çilek reçeli kullanıyorum ben. Sizlerin evinde herhangi başka bir reçeli varsa çilek, vişne olur. Çok güzel bir şekilde tostunuzla tüketebilirsiniz. Dediğim gibi doyurucu bir öğün olduğu için aslında sizi akşama kadar tok tutacaktır diye düşünüyorum. Biraz bunun üzerine ben pudra şekeri ekliyorum. Pudra şekeriyle de harika bir tad oluyor. Yanına da birkaç çilek koyabilirsiniz isterseniz. Siz de kendinizi şımartmak ve pazar gününe layık bir şekilde harika bir sofra hazırlamak isterseniz Monte Cristo'yu tavsiye ederim. Afiyet olsun.